Neredesin?
Adamlar var. Birlikte oyna, birlikte oyna. Çatıdaydı bir tanesi.
That bitch.
Ne oynuyor?
Ee, uzak.
Copy your mark.
We know them there. But no reason, no, no we I see. Yeah, in the police station. Let's get, let's get a little bit closer. They're still in the police.
Relocating.
Oynayacak mıyız?
Oynayalım oynayalım da kanka, ben bir tık e, yavaş loadout var bende şu anda, ona göre.
Moving here.
Duruyor o ipneler orada ya.
Turuncuda mıyım, poliste mi?
Turuncuya geçmişti bir tanesi.
Aa. It's been a long way.
Armor here.
Seçilim var kanka benim. Thank you. Ben biraz arkalayacağım. Haberin olsun.
Gördüm.
İşaretle.
Binaydı.
Heading out.
Tamam.
Oğlum buradakileri oynasana.
O bende bende bende. Onu gördün artık, oynayabilirsin. Bravo.
Bomba üstüne yapıştı. O evinin faydaları.
Aynen aynen.
Armoru kırık, armoru kırık.
Hadi be.
Ah be, armoru kırıktı ya. Lan ya.
Hiçbir şekilde durmadılar amına.
Ah.
Tek kutu. Aa, bize de düştü.
Aa, çift kutu. Çift kutu buraya düştü. Sol tarafına düştü şöyle. Yakın yakın, baya yakın.
Tamam, biz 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 kendimize gidelim.
Adam adam gör.
Very good.
Bastım ben ya. Aa valla. İki basmışım. Aa. Kırık.
Throwing stun.
Yemedi stun.
Bu evde. yedi stun.
Helikopter geldi, helikopter geldi kanka.
Tamam tamam tamam.
Karşıya polise indi, şeye indi. Markete.
Helikopterin dumanı tutuyor. Tekrar binerse. Markete arkadaşını kaldırıp kaldıracak belki de.
Bakıyorum ama.
Bekliyorum.
Amına koyayım. Arkadaşı gelmiş lan. Neyse siktir et.
Oğlum hadi lan, şunları niye vuramadık?
Boş ver boş ver gel.
U A V'ler şey kurtardı, hayat kurtardı.
Evet evet. Salak salak durumlarda işte uzak.
Aynen. Çok sıkıntı oldu orada. Öldüğüm yere inebilirim aslında ya.
İnme inme, orada adamlar var oğlum.
Bir şeylerdir herhalde.
Sikeye mi inelim?
Bilmiyorum ki, silahlara insek, denesek.
Dur dur, o ghost çekmeden önceki silahları alalım oğlum. Kilom milom duruyordu benim orada. Duruyordur yani inşallah.
Oğlum biz orada ölmedik ki, nereye gidiyor?
Bilemedim. Oğlum öl... Kutu çektik ya şurada ghost'u.
Ha ha.
Duruyor bak. Mis gibi. Da sadece kilom gitmiş. Kilom nerede amına koyayım?
Gel gel, şöyle evin içinde şey loot var, gel gel.
Oraya gidecektim lan zaten, öyle bir dedin ki amına.
Moving here.
Oh. Var var beş tane. Full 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 full. Şey versene. Sniper mermisi var mı sende?
Ha, diğer eve gidiyorum. Bu arada alan bize kapanıyor. Yakınız şu anda. Sağdan stadyumdan sağdan falan gelir adamlar.
Aynen. Mermi sıkıntımız var ya. Karşıya mı geçsek? İtfaiye kesin dolu zaten helikopterin olduğu yer.
Karşıya geçilebilir.
Adamlar gelmeden.
Gördüm adam. Şuradaydı.
Movement!
Ah, bir daha gösterse.
Çok ben oraya. Arkada, arkada da biliriz ha. Yavaştan yaklaşalım da. Arkalanma ihtimalimiz de var orası, dikkat et. Stadyum tarafı dediğin gibi gelirse.
Gel benimle, gel benimle. Yakın açılmayalım. Sniper falan var ya bende.
O zaman daha doğru gidelim diyeceğim de mermi yok işte.
Ne lazım? Al A R kullanmıyorum ben şu an. Gel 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 gel.
Alan iyi. Arkadan da gelebilir ama ya.
Şu araba var şurada.
Got a vehicle here.
Burada kesin ya. Kesin oturdular yani.
Kanka gel şuraya.
Relocating.
Salak salak maceraya gerek yok. Bu arada buradan da gelir önümüzden.
Aynen.
Gelirse daha iyi olur aslında buradan. Çünkü buradan rahat kesebiliriz.
Cover'ı alalım.
Bir çıkalım şu yukarıya da bir hayırlısıyla.
Oğlum arkası bak, arkası gelecek şimdi. Yerini belli etme dedim. Al geliyor zaten.
Oğlum o adam zaten gelecek her türlü.
Ne adamsın ya. Ha, sıkıyor.
Oğlum daha üst, daha üst. Arkasından vuruyor. Arka taraf vuruyor. Arka tarafı. Sollu gittim ben kanka.
Bir tane daha var orada.
Biliyorum arkada iyice.
Hello.
Biliyorum.
Aldım birini.
Çektin mi ölüsünü?
Sağ, sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Sola bakıyorum ben.
Burada, şu ağacın arkasında.
Al şunu ya hadi. Sniper. Sol yaptı. Onları alamayacağız.
Göstermesi lazım almam için. Onlar kim?
Onların loot'unu alamayacağız.
Ha, loot'unu. İkisi, bu diye öldürdüğün arkadaşı mıydı bu?
Kişiler düştü.
Tamam, biz biraz daha sağla açılalım.
Tam sıkma dedim. <laughs> Sıktın ama.
Kanka ben bir tane sıktım diye karaları bağlama amına koyayım ya. Şuradan gel işte.
Oğlum gereksiz orada. Arkayı bekliyorduk. Güzel.
İtfaiye hala oradadır muhtemelen.
Sol taraf. Aynen oradadır aynen. Oturuyordur onlar. Sağ taraf şey sol taraf çıkmak zorunda.
Şu an iyi gibiyiz ya. Her ne kadar adam akıllı lootumuz ve perklerimiz olmasa da bence şu an çok iyi. Şu an daha iyiyiz.
Derken.
İki drop düştü bu arada.
Aha adam. Armor yok, armor yok.
Vuramadım. Sniper'ım yok oğlum benim. Ha şeyim yok. A R'm yok.
Sen sniper'a geçme bence. Bir tane daha indi.
Sniper'a geçme de. Kanka mikrofondan uzak durur musun biraz?
Tamam, bir tane daha indi ee, uzak tarafa.
Okey okey.
Şöyle şöylemesine indi. Uzak mı alıyorsun?
Yakın ya, asol çektim. Para, ay şey A R varsa atsana. A R de sende yoktur gerçi artık. Bayağı kullandım. Biraz sağlı gidebiliriz bence, gel. Şu müziği kapatır mısın?
Kişi indi vallahi öyle biraz önce.
Ne yapıyorsun? Heartbeat'im yok benim.
Aha ses aldım.
Bekle. Sessiz, sakin. Bekle kanka, biz oyn...
Ha.
oynamayalım diyordum.
Bu taraf.
Nereden yemiş olabilirsin ya şu anda? Aa.
İşaretledim.
İşareti. Ha geldi. Nasıl ya? Çabuk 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 çabuk. Mermilerini almamız lazım moruk. Arkamızdan gelip kutuyu alabilir ha.
Hani oğlum bunun,
Zırhlarını ben aldım.
bunun başka bir şey yok mu?
Yok kanka, o da işte yeni drop çekti. Aha sol alt.
Altı mermi kaldı.
Put me off because
Heh şimdi bana gelin ya. S P R.
Mermi lazım bana.
Kanka on yediye sıfırım. Nasıl vereyim sana? kırk dörde sıfır olan silahı aldım.
Bunu alayım bari.
O, o on yediye sıfır o.
Bir tane adamlardan A R çıkmadı ya la ya. Aa da adam var. İkisi orada.
Sounds good.
Oh be, S P R'ım benim be. Nasıl özlemişim seni. Soldan gelecek. Bekle, atma.
Enemy marked. Let's head for the safe zone.
Atmasaydın ya. Oğlum kafasına atacaktım direkt.
on yedi mermim kaldı. Gazda kaldı. Çok fokuslanmayalım bunları da.
Atmıyorum onu ben. Evet evet. Atma daha istersen, on yedi mermin kaldı.
Koşuyor.
Onu sniper'la düşürürsem düşürürüm. Çok da yaklaşmamak lazım. bir yedi. Gazda kaldı. Gazda kaldı. Koşacak, ben vuracağım. Anasını siktim, tepenin altına geçti. Öldü salak. Rica ederim. Mermi durumu ne? Kahpenin.
Çok süper fullledim.
Aha. Armor paketim var.
Not dead yet.
Oh.
Aa bir bir bir. Kanka hepsi tek.
Tamam. Hepsinin tek olduğunu ne biliyorsun kanka?
Everyone in the safe zone.
Gel şöyle tepeden bakalım istersen. Ya da böyle iyi mi?
İyi, şu an iyi.
Kaç zırhın var?
yedi.
Tamam, altıyım ben de. Burada da burası da öl dökülmüş.
Shooting at me!
Hayda.
Görmedim.
Ben de göremedim. Gördüm.
Hemen armor basıyorum.
Geber ulan ibine.
That's it. That.
Son bir. A R lazım mı?
Yok. İyiyim iyiyim.
Long way to the safe zone. We need to move. Throwing stun!
Öylesine at.
Ağaçların içinde mi bu?
Ağaç içiyse üzülürüm ha.
Frag out!
O mu attı lan onu? Aha yedi yedi.
Aşağıda. Fakiri.
Güzel oldu. Güzel çevirdik vallahi billahi.
<laughs> Bomba attım ya.
Hı hı.
Body <laughs> Armor'u gitti. Rastgele attım. Ağacın içine. Ağaç içine dedim ya.
İyi ki de sollu gittik ha.
Hakikaten öyle. Hiç şaşmaz. Aynen.
Ama alanı güzel oynadık bu sefer.
Aynen. Aynen. Alan bize iyi, alan da bize oynadı ama.
Evet evet. O S P R iyi kurtardı bizi ya. O S P R'ın son gelişi iyi oldu yani. H D R olsa zorlanırdım. Ağır kalıyor çünkü.
PlayStation.